Gx fonksiyonunun grafiği bir kağıda çizilmiştir. Bu kağıdın grafiğe denk gelmeyen bir kısmı yırtılmış. Bakın tam da şuradaki ordinatı maalesef göremiyoruz bu yüzden, değil mi? Soru işareti. Z tam sayılar olmak üzere N tanım kümemiz. Tanım kümesi. GN ne? Görüntü kümesi. Eğer arkadaşlar normalde değer kümesi şudur. R'den atıyorum A'ya gittik. Bu değer kümesidir. Ama sana bir fonksiyonun içinde tanım kümesini yerleştirirse bu tanım kümesindeki bütün değerleri yerine yaz, görüntüleri oluştur demek. Dolayısıyla sonuçlar kümesidir GN. Z zaten tam sayı. O zaman buradan ne sonucuna varacağız? Tanım kümesi ve görüntü kümesindeki tam sayıları bulacağız arkadaşlar. Çünkü bize sordu tam sayı olan elemanları bulunuz. Tamam. Tanım kümesine nasıl bakacağız? İnce bir nokta görmeniz lazım. Burası yok. Hatalı değil soru. Nasıl yapacağız hocam? Doğrusal fonksiyon falan filan da öyle öğretmediniz bize. Geometri, üçgen. Bakın şimdi. Burası 45 45 90 üçgeni, fark ettiniz mi? 2 2. Z'den ters açıdan dolayı burası da 45. Sonra buradan indirdi ki nokta malum tabana dikiner. Eksene dikiner. Burası 3 birim. 45 dereceden dolayı bak burası da 3 oldu. 2 birim de burasıydı. Demek ki buranın apsisi neymiş? Eksi 5. Tanım kümesi için ne diyorduk? Grafikten x eksenine dikler indir. Kestiği noktalar tanım kümesini verir. En uçtan verdim. Her bir nokta gerçekten grafikten çizdiğimiz zaman bunları gerçekten x eksenini kesiyor. Hiç boşluk var mı? Hiç tanımsız olduğu bir yer var mı? Hiç boş olduğu bir yer var mı? Yok. O zaman tanım kümemiz arkadaşlar ne geldi? Eksi 5, 7 kapalı aralığı. X değerlerimiz bunlar. Şimdi siliyorum müsaadenizle. Orayı demin 45 45 90 üçgeninden dolayı bulmuştuk. Şimdi gelelim görüntü kümesine. Görüntü kümesi buradan başlıyor. Neydi? Grafikten y eksenine yatay doğrular çiziyorum. Niye? Değerler nerededir? Y'dedir. Y de arkadaşlar bakın böyle yatay doğru çizerek bulunur. Ve nereden başlıyor? Bilmediğim şöyle bir k değeri diyeyim. Nereye kadar devam ediyor? 3'e kadar. Birleşim demiş. Burayı düzelteyim. Kesişim değilmiş. Birleşim K'dan 3'e kadar. Kesişim Z. Şimdi arkadaşlar buradaki değerlerimiz kaç taneymiş? 16. Ha, bak şimdi. 7 ile eksi 5 arasında normalde kaç tane değerimiz var? 13 tane. Buradan 13 tane değer gelir. Demek ki K3'ten de 3 tane değer gelmesi lazım arkadaşlar. Onu nasıl yapacağız? Şimdi normalde eksi 5, 7 ile K3'ün birleşimi nedir?
K 7. Niye peki hocam öyle? Bak şimdi normalde eğer K eksi 5'ten büyük olsaydı, atıyorum burası 2 olsaydı. Eksi 5, 7 ve 2, 3'ü birleştir bakalım sayı doğrusunda. Kesiştirme, birleştir. Eksi 5 böyle, 7 böyle. Atıyorum K 2 olamaz da onu uydurduk. Eksi 1 olsun. Eksi 1 de olamaz. Eksi 3 olsun mesela, uydurdum. O zaman ne olur? Bunun tanım kümesi, görüntü kümesi eksi 3'e 3. Öbürünün eksi 5'e 7. Birleştirdiğin zaman yine eksi 5'e 7 gelir. O zaman 13 değer gelir. 16 değer gelmez. Demek ki bu arkadaşlar eksi 5'in altında bir değermiş. Ve kaç tane gelecek oradan? 13 buradan. 16'ya tamamlamak için 3 tane de buradan gelmesi lazım. Peki nasıl olacak? 3 tane geldiğine göre eksi 5'in de altında 3 tane değer. Eksi 6, eksi 7, eksi 8. İşte arkadaşlar bunun kapalı aralığı eksi 8 olur. Sebep? Buradan 13 tane değer yetmedi. 3 tane de buradan takviye almamız lazım. Cidden bakın şimdi grafiği analitik düzlem doğru, aman ne söylüyorum ya. Sayı doğrusunda göstereceğim arkadaşlar. Hepsi birbirine girdi. Sayı doğrusunda bakın çiziyorum şimdi. Eksi 8, 3 kapalı aralığı. Şöyle bir mavi yer yapayım. Sonra eksi 5, 7 kapalı aralığı. Bu da böyle. Dikkat edin. Bunları kesiştirmiyorum, birleştiriyorum. Niye? Araya birleşim koymuş. Birleşince ta eksi 8'den 7'ye ne olur bak. Son terim eksi ilk terim artı 1'den 16 değer. Doğru yapmışız. Bazen tahminde bulunabilirsiniz. Hemen göremezseniz. Buradan 13 değer geldi. Buradan 3 değer gelmesi için kümenin genişlemesi lazım. Bak düşündükçe fikir açılımları oluyor. Sonuçta 13 yetmedi. Benim kümeyi genişletmem lazım. Genişletmem için eksi 5'in biraz soluna uzamam lazım. O da 3 tane değer gelmesi için eksi 8, eksi 7 ve eksi 6 olmalıydı. Böylece G5'i sormuş. Artık arkadaşlar biz K'nın ne olduğunu gördük. Eksi 8. Şimdi devam ediyoruz. O sorumuz da bitmemiş daha. Buranın artık eksi 8 olduğunu öğrendim. Ama soru benden ne istiyor? G5'i. Hiç doğru analitiğine girmeyelim. Direkt size doğru orantıdan yapayım. Bak şimdi. Doğrusal grafik doğru orantıdır. Dikkat et. X değerleri 3 birim arttığında Y kaç düşmüş? Eksi 2'den eksi 8'e. Y 6 düşmüş. X 3 yükseldiğinde yukarı yazıyorum bakın. Buraya. X 3 arttığında Y 6 azalmış. O zaman arkadaşlar buradan 4'ten 5'e 1 arttığında ne kadar azalacak? 2 katı kadar. Yani 2 azalacak. O zaman eksi 2'den 2 birim aşağı düşersem Ne oldu bakın? G5 eksi 4 oldu. Bu şekilde tamamen doğru orantı. Sağa doğru 3 gittiğimde 4'ten 7'ye gittiğimde ordinatın eksi 2'den eksi 8'e yani 6 birim aşağı düştüğünü gördüm. Doğrusal grafikte oran asla değişmez. O zaman 4'ten 5'e 1 birim sağa gidersem 2 eksiğine düşmesi lazım eksi 2'den. Eksi 2'den de 2 düşersek eksi 4 olur dedik.